Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de Kahramanmaraş'ta faaliyet gösteren meşhur Kalaycıoğlu Bakır Mutfak Eşyaları firmasına konuk oluyoruz. Ve karşımızda da firmanın sahibi Sayın Mustafa Tepebaşı yer almakta. Merhabalar Mustafa Bey. Öncelikle sizi tanımak istiyoruz.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ben Kalaycıoğlu firma yetkilisi ve sahibi Mustafa Tepebaşı efendim. Bu sektörü biz 3. nesil olarak devam ediyoruz. Babamın dayısından babama, babamdan da bize intikal eden bir dönem. İnşallah bizden sonra da çocuklarımız intikal eder mi? O da muamma efendim.
Peki bakırcılık mesleği Kahramanmaraş'ta yaygın mıdır?
Şu anda Kahramanmaraş dünyada mutfak eşyasında, çelikte, bakırda, alüminyumda bu sektörlerin bir numarası efendim. Biz inan şu anda yurt dışı çalışıyoruz ve 24 saat çalışıyoruz. 3 vardiya çalışıyoruz.
Bize burada vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Biz en son mabetlere, camiydi, mabetti vesaire, bu kamu ve kamu kuruluşları olsun, filmler olsun, Diriliş olsun, Büyük Selçuklu olsun, büyük filmlerin birçoğuna imza attık ve atmaktayız. Yaptığımız için iyisini bile yapmıyoruz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. İyisini herkes yapabilir ama en iyisini herkes yapma şansı yok. En ince noktasına kadar, en son Ayasofya'da çalıştığımız dönemde de en ince noktasına kadar, püf noktasına kadar sıfır hata gitmekle çalıştık ve başardık elhamdülillah yani. En son bir lokanta, kafe, restoran işleri yapıyoruz. Lokantaların istedikleri kayıkları, İskender tabakları, A'dan Z'ye kafe, restoranları, sabah kahvaltısındaki mini zeytin, peynir, leçer vesaire ürünlerini, tabaklarını üretiyoruz. Ve yaptığımız işi az önce de beyan ettiğim gibi vurguluyorum, 2'de 2'dir. Yaptığımız işin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Müşteriyi memnun etmek için elimizden geleni yapıyoruz ve dönüşümünü sağlamaya çalışıyoruz müşterinin. Zaten dönüşümünü sağlamazsan müşteriyle o zaman sağlıklı diyalog kuramamışsın demektir yani. İzleyicilerimize Kahramanmaraş'a, Kalaycıoğlu Bakır'a aç gelmelerde Maraş yöresellerini ikram etmemizi isteriz. Maraş'a aç gelsin ki Maraş'ın yöresel yemeklerini, Maraş'ın dondurmasını, tarhanasını, biberini, Maraş'ın eli böğründesini, Bakır'da eli böğründe ikram edelim. Tencerede kuru fasulye ikram edelim. Yani Maraş'ın damak tatlarını arkadaşlarımıza ikramda bulunalım. Yemekleri tek bizden olsun. Yeter ki gelsinler ama başka arkadaştan alışveriş yapsınlar. Çünkü o arkadaşlarım da faydalansın. Ahi etkinlikleri bu şekilde ayakta tutmuş oluruz efendim. Saygılarımı sunuyorum. Kalaycıoğlu Bakır'da.